Evet, benzer örneklerle devam ediyoruz. 24'e baktığımızda VAC gerilimini soruyor. A noktasından C noktasına gitmenin iki yolu var. A, B, C yapabilirsiniz veya doğrudan aşağıdaki hattan A'dan C'ye ulaşabilirsiniz. VAC'ye bakalım. Buradan gidersek artı 4 artı 3 Vx demiş. Vx'i de 2 volt olarak verdiğine göre artı 10 volt olacaktır. Diğer hattan gidersek artı 12 geliyorum ve eksi 2 artı 10 volt. Her iki hatta da aynı gerilimin zaten çıkmasını bekliyorum. Evet, 25'e bakalım. 25'te VAD gerilimini soruyor. A'dan D'ye gideceğiz arkadaşlar. A'dan D'ye giderken bakın şuradaki bütün, yani A, B, C, D'deki bütün gerilimleri biliyorum. Eksi 1, eksi 3 ve artı 12. Ne yapacaktır? 9 volt. Vx gerilimi 2 volt verildiğine göre bunun yerine artık 8 volt yazabilirim. A'dan D'ye giderken artı 8 artı 1 9 volt. Buradan da teyit etmiş oldum. VCE'ye bakalım. C'den E'ye gideceğim. C'den E'ye giderken şu hattı seçersem artı 12 eksi 1 11 volt yapacaktır. Bu hattı seçersem artı 2 artı 1 daha artı 3 ve artı 8 daha yine 11 volt yapacaktır. Evet, umarım anlaşılmıştır. Devam ediyoruz.